Every endeavor I wanna remember.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kendi Süper Ligimde 3. hafta maçı Başakşehir ve Konyaspor karşısında olacak. Hadi başlayalım. Evet, Pizzi başladı. Pizzi. Pizzi. Çıkaleci de. Çıkaleci. Çıkaleci. Konya mı Başakşehir mi çıkacak? 12. haftanın maçına. Çıkaleci kendi kalesine yolladı Çıkaleci. Kendi kendini bitirdi Konyaspor. Derken Konyaspor atakta. Konyaspor atakta. Konyaspor 1-1 yaptı Konyaspor. Daha ikinci yarı var. Pizzi. Pizzi. Çıkaleci. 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 Pizzi. Çıkaleci. Konyaspor'u 1-0'dan 2-1'e getiriyor ilk yarıda. Rövanş için ikinci yarıya rövanş diyelim ikinci yarıya. İlk yarı 2-1. Evet, Çıkaleci. Pizzi. Konyaspor 2-1 yeniyor. Başakşehir derken 2-2'ye getirdi skoru. 2-2 böyle biterse uzatmaya gidecek ama Pizzi takımını mahvetti. 3-2 yeniyor Konyaspor. Pizzi. Pizzi. Bakalım affettirebilecek mi kendini? Pizzi. Affettirebildi mi? Affettiremedi. Kaleci attı. Ve üst tura çıkan Konyaspor oldu. Eleniyor. Elenen takımlardan. Ve 12. haftanın maçı da ilk rakibi de belli olmuş oluyor.
Bak dedem, şimdi sana hiç.